Gönül Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere karpuz kek yapacağım. iki tane yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ. Mikserle iyice köpürene kadar karıştırıyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Bir çay bardağı ıspanak püresi. Ispanağımı yıkadım, haşladım, robotta çektim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna
Bir buçuk su bardağı elenmiş un kullanıyorum. İyice karıştırıyorum.
waste. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya,
Hold me close till I get up.
Tart kalıbını bir tatlı kaşık tereyağı ile yağlıyorum.
Hold me close till I get up.
Tart kalıbına keki döküyorum.
Hold me close till I get up.
Tepsinin her yerine yayıyorum. Isıtılmış fırında yirmi beş dakika pişiriyorum. Kreması için iki su bardağı süt, bir çay bardağı şeker, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta. İyicene çırpıyorum. Ocağın altını yaktım. Koyulaşana kadar karıştırıyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever.
Bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı eriyinceye kadar karıştırıyorum.
Hold me close till I get up. Time is
Kıvamı çok güzel oldu. Keki fırından çıkardım. Kekin üzerine kremayı döküyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Şimdi vişne jölesini hazırlıyoruz. Arkadaşlar, vişne suyunu ben kendim yaptım. Bir bardak ayırıyorum onda. İsterseniz siz hazır da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı şeker. Ocağın üstüne koydum. Koyulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim. İyicene çırpıyorum. Vişne jölesi çok güzel oldu. Jöleyi kremanın üstüne döküyorum. Her yerine yayıyorum. Üzerine damla çikolatası ile süslüyorum.
Hold me close till I get up. Time is
Karpuz kekim hazırdır. Afiyet olsun arkadaşlar.